Hafta sonu Fenerbahçemiz Başakşehir'e karşı çok kritik bir maça çıkıyor. Kağıt üstünde sıradan bir lig maçı gibi görünebilir ama puan tablosu ve fikstüre baktığında şampiyonluk yarışında hata yapma lüksümüz yok. Lig tablosuna baktığında Fenerbahçemiz zirve yarışını bırakmış değil. Tam aksine ligin en formda takımı konumunda. Hem oyun olarak hem de skor anlamında istikrarlı gidiyoruz. Asensio'nun son haftalardaki çıkışı hücumda bize bambaşka bir seviye kazandırdı. Başakşehir cephesine gelirsek ligde dokuzuncu sıradalar. Sezon geneline yayılmış ortalama bir form grafikleri var. dört galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyet. Ama son olarak Kasımpaşa deplasmanında üç bir kazandılar, moralli geliyorlar. Nuri Şahin genelde dört iki üç bir ya da dört bir dört bir düzeniyle kompakt savunma ve hızlı geçiş oyunu oynatıyor. Özellikle duran toplarda ve ikinci toplarda tehlikeliler. Bu maçta Fenerbahçemiz için kilit nokta şu olacak. Topu ayağımızda tutarken sabırlı kalmak, pas hızını yüksek tutmak ve Başakşehir'in savunma hattını sürekli yer değiştirmeye zorlamak. Bek bindirmeleriyle kanatları iyi kullanır, ceza sahası çevresinde Asensio ve Talisca ikilisini sık sık topla buluşturursak o savunma duvarını aşmamız an meselesi. Özetle doğru kadro, doğru tempo ve Kadıköy ruhuna yakışan bir oyunla bu maçı kazanan tarafın Fenerbahçemiz olması gerektiğine inanıyorum. Bu tarz maç analizlerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve Kadıköy Stüdyo'ya abone olmayı unutma. Skor tahminini ve sence bu maçın yıldızı kim olur, yorumlara yaz.